Merhaba, ben Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölümünden Afsun Ezel Esatoğlu. Bugün size hastanelerde kalite değerlendirmelerinde risklerin yönetimiyle ilgili bazı konuları aktarmak istiyorum. Zor günler geçirdik. Depremde pek çok hastanemizi kaybettik. Hem kamudan hem özelden kaybettiğimiz hastanelerimiz oldu. Bunların içerisinden bazıları da daha sonra deprem sonrasındaki yorgunluk nedeniyle tahliyeler yapıldı. Sadece tehlike deprem mi? Hayır değil. Sel baskınları, kasırgalar, tehlikeli madde patlamaları, tehlikeli maddelerin havaya yayılması veya yangınlar da olabilir. Tehlike, çalışma çevresinin fiziki kusurları ve insanların hatalı davranışları gibi çalışma ortam ve koşullarında var olan ya da dışarıdan gelebilecek kapsamı belirlenmemiş olan durumların kişilere, iş yerine ve çevreye zarar ve hasar verme potansiyelini ifade eder. Risk ise belirli bir olayın meydana gelme olasılığı ile bu olayın sonuçlarının ortaya çıkarttığı zarar veya hasarın şiddetinin bir bileşkesidir. Yani tehlikenin gerçekliği olasılığı ile gerçekleşmesi halinde yol açacağı sonuç şiddetinin birlikte ele alınması durumudur. Eğer gürültü tehlike ise risk işitme kaybıdır. Yine yüksekte çalışma tehlike, düşme ise bunun riskidir. Oksijen ve yanıcı gaz sistemi tehlike ise risk kişisel koruyucu olmayanların kazaya uğramasıdır. Yine yükü elle taşıma tehlike iken risk kas ve iskelet hastalıklarının oluşmasıdır. Afet bir olayın kendisinin değil aslında doğurduğu sonuçtur. Ve afetleri biz aslında riskleri değerlendirerek, riskleri yöneterek önleyebiliriz. Risk değerlendirmesi iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek tehlikelerin belirlenmesi, bu tehlikelerin riske dönüşmesine yol açan faktörler ile tehlikelerden kaynaklanan risklerin analiz edilerek derecelendirilmesi ve kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması amacıyla yapılan gerekli çalışmalardır. Risklerin analizi, risklerin kapsamlı olarak anlaşılmasını sağlayan yöntemler ile risklerin belirlenmesi, risklerin oluşması halinde ortaya çıkabilecek zararın şiddetini ele alacak şekilde değerlendirilmesini ifade etmektedir. Riskleri yönetirken biz öncelikle 5 adımla bunu yapmaya çalışıyoruz. Tehlikeleri tanıyoruz, riskleri değerlendiriyoruz. Üçüncü adımda kontrol tedbirlerine karar veriyoruz. Kontrol tedbirlerini tamamlıyoruz. Daha sonra bunu denetliyor ve izliyor ve bu tedbirlerin olumlu koşullar oluşturup oluşturmadığına bakmış oluyoruz. Risk derecelendirme haritamız ya da risk matrisimizde ise bunlara bir puan vererek risklerin puanlarına göre yerinde inceliyoruz. Puanların elbette düşük olmasını istiyoruz. İşte bu yansıda da gördüğümüz gibi 6 ve daha düşük olması durumu risklerin düşük olması durumunu gösteriyor.
Pek çok hastanede risk yönetimi koşulları var. Risk yönetiminin kapsadığı süreçler neler olabilir? Tıbbi süreçler, idari süreçler, finansal, teknik süreçler olabilir. Tesis güvenliği, çevre güvenliği, çalışan güvenliği, hasta güvenliği, hatta paydaşlarla iletişim dahi risk yönetimini kapsadığı süreçleri ifade etmektedir. Bu riskleri hastanede yönetirken şu anda pek çok hastanede sismik izolatörler devreye girdi ve sismik izolatörler yardımıyla aslında hastanelerin depremden daha az zarar alması önlenmeye çalışılıyor. Belirlenen aralıkların dışında risk değerlendirmesinin tamamen veya kısmen güncellenmesi durumu da söz konusu. Örneğin hastane binalarında değişiklik yapılması, hastanede uygulanan teknoloji kullanımı taşınması, bu maddelerde değişiklik yapılması, iş kazası, meslek hastalığı, ramakkala olayının meydana gelmesi, istenmeyen bir hatanın oluşması, hasta bakım süreçlerinde de oluşan değişiklikler, çalışma ortamına dair sınır değişiklikleri, çalışma ortamının ölçülmesi, sağlık gözetim sonuçlarına göre gerekli görülmesi veya hastane dışından kaynaklanan hastaneyi etkileyebilecek yeni bir tehlikenin ortaya çıkması da risklerin yeniden yapılabilmesi için güncelleme nedeni olabilir. Biz aslında bu riskleri değerlendirirken kaliteli sağlık hizmeti içerisinde riskleri gözden geçirmeye çalışıyoruz. Kaliteli sağlık hizmeti üst düzey koşullarının sağlanarak kaynakların sağlık hizmetlerine ve korunmaya en çok ihtiyaç duyulanların gereksinimlerine yanıt verebilecek şekilde en etkili ve güvenli yolla düzenleyen, bunu yaparken de israftan kaçınan bir sağlık hizmetidir. Kalite değerlendirmeleri uzun süredir Türkiye'de yapılmaktadır. Türkiye'de sağlık kurum ve kuruluşlarının sağlıkta kalite standartlarını karşılama düzeylerinin belirlendiği süreç içerisindeki gelişimlere ilişkin geri bildirim sağlandığı, sertifikalı sağlıkta kalite değerlendirmecileri tarafından gerçekleştirilen yerinde gözlem ve inceleme faaliyetine kalite değerlendirmesi adını veriyoruz. Sağlık kuruluşlarında sağlık hizmeti alıcılarına öngörülen kalitedeki hizmeti sağlamak için oluşturulan sağlık standartlarına uygunluk durumunun değerlendirilmesidir aslında kalite değerlendirmesi. Türkiye'de uzun süredir yapılıyor, 2007 yıllarından beri. Elimizde standartlar var. Bu standartların tamamı veya bir kısmı üzerinden yapılmakta ve bu süreç sağlıklı bir şekilde sürdürülmektedir. Elimizde standartlarla ilgili çeşitli kitapçıklar var. Hastane standartları, 112'yi değerlendiren standartlar, ağız diş sağlığı merkez standartları ve diyaliz standartları olmak üzere her bir kurum ve kurulu için geliştirilmiş özel standartlar bunlar. Bu standartların içerisinde gerek risk yönetimi, gerek tesis yönetimi, acil durum yönetimi gibi standartlar var ve bu standartlarla biz risklerin azaltılmasını sağlıyoruz. Risk yönetimiyle ilgili bu özellikle kurumsal hizmetlerin içerisinde 5 temel standart var. Bunların 4 tanesi çekirdek standart. Yani her hastanede mutlaka sağlanması gereken standartlar. Risk yöneticilerine ilişkin görev, yetki ve sorumlulukların tanımlanması, risklerin yönetilmesi, risk yönetim planlarının hazırlanması, bunların risklerin kaynağında yok edilmesi gibi pek çok ifade bu risk yönetim standartları içerisinde yer almaktadır. Bu standartlardan birincisi olan işte risk yönetimine ilişkin görev, yetki ve sorumlulukların tanımlanması içerisinde örneğin hastanede risk yönetim kurulunun oluşturulması, hastanede risk yönetim kurulunun sorumluluklarının tanımlanması, çalışmaların aktif olarak yerine getirilmesi gibi pek çok alt ölçütler bulunmaktadır. Bunların içerisinde oluşturulacak risk yönetim ekibinin içerisinde hastane üst düzey yöneticileri var, sağlık bakım hizmetleri yöneticileri var. Risk yönetim ekibinin görevinin amacı sağlık kurum ve kuruluşlarında risklerin azaltılması için hizmet sunum sürecinde karşılaşabilecekleri muhtemel risk ve zararlardan korunmasına yönelik usul ve esasları düzenlemektedir. Temel iş ve sorumlulukları yine alt ölçütler içerisinde belirlenmiştir. Kurumsal hizmetler altında yer alan afet ve acil durum yönetimi standartları içerisinde ise toplam 14 tane alt ölçüt var ve bu standartların her birisi aslında yine risklerin iyileştirilmesi ve yönetilmesiyle ilgili. Afet ve acil durumun nasıl yönetileceği, bunlarla ilgili görev, yetki ve sorumlulukların nasıl tanımlanacağı, acil durum plan krokilerinin nasıl yapılacağı, işte sağlık kurum ve kuruluşlarına yönelik şiddet olaylarının yönetiminde bir takım düzenlemelerin nasıl yapılması gerektiği tek tek yer almaktadır. Yine bu buradaki standartlara göre hastanelerimizde afet planları gerçekleştiriyoruz. Afet planı ulusal sağlık sisteminin merkez il düzeyinde afet yönetimi tüm evrelerini kapsayan planlar çerçevesinde hastanelerde afet ve acil durum yönetimini geliştirmek, hastanelerin fiziksel ve fonksiyonel olarak afete hazırlıklı ve dayanıklı olmasını, afet halinde zamanında hızlı ve etkili müdahaleyi sağlamak amacıyla Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilen standart çerçeve ve bir kılavuza sahip planlardır. Her hastane kendine özgü koşullarla bunları düzenlemektedir. Yine bizim kalite değerlendirmeleri içerisinde yer alan standartlarımızın içerisinde risklerin azaltılmasına yer olarak yapısal olmayan tehlikelerin azaltılması, yani YOTA dediğimiz uygulamaları da yapmaya çalışıyoruz. Bütün hastanedeki yapısal olmayan tehlikeleri azaltabilmeleri yönelik olarak malzemeleri standartlıyoruz, yerinde sabitlemeye çalışıyoruz. Yine bir başka standart tesis yönetimidir. Destek hizmetlerinin altında yer almaktadır. Toplam 15-16 maddenin içerisinde tesis yönetimi kapsamında tehlike yaratabilecek, risk yaratabilecek her türlü olasılık kendi içerisinde riskleri yönetilmesine sağlanmaya çalışılmaktadır. İşte bina koşullarının iyileştirilmesi, hastanede yerleşim yerindeki farklı hizmet birimlerinin yine hastane içerisinde bölüm ve ulaşım kolaylıklarının düzenlemelerinin yapılması, medikal gaz sistemine yönelik düzenlemelerin yapılması, işte buhar kazanı, kompresatör, oksijen tüpleri gibi tehlike yaratabilecek her türlü hizmetin gözden geçirilmesi ve risklerin azaltılmasına yönelik pek çok standart tesis yönetimi içerisinde yer almaktadır.
Bu kalite değerlendirmeleri sürecinde aslında bir diğer risk azaltma yöntemi de ya da kalite değerlendirmesi yöntemi de akreditasyon olarak ifade edebiliriz. Akreditasyon, sağlık bakım sisteminin önceden belirlenmiş ve uluslararası kabul görmüş standartlar çerçevesinde doğru bir şekilde değerlendirilmesi amacıyla sağlık kuruluşları tarafından kullanılan bir öz değerlendirme ve dış değerlendirme süreci olarak ifade edilebilir. Türkiye'de akreditasyon hizmetleri Sağlık Hizmetleri Kalite ve Akreditasyon Enstitüsü TÜSKA tarafından organize edilmektedir. İsteyen hastanelere akreditasyon hizmeti sunulmaktadır. Halen akreditasyonu süren Türkiye'de 8 hastane var ve standartlar geliştirilmiştir. Farklı sağlık kurumları için geliştirilen bu standartların hepsi Uluslararası Sağlık Akreditasyon Örgütü ISQua tarafından onaylanmış durumdadır. TÜSKA'nın geliştirdiği bu standartlar içerisindeki yönetim organizasyon bölümündeki standartlardan birisi risk yönetimi ile ilgilidir. Hastane ve hastanede sunulan bütün hizmetlere ilişkin risklerin yönetilmesi gerektiğini söyler standart. Ve bu riskleri de bize 6 tane farklı ölçüt içerisinde özetlemiştir. İşte hastanede gerçekleştirilecek risklerin yönetilmesine ilişkin düzenlemelerin bulunması gerektiği, hastanede sunulan bütün hizmetlere ilişkin risklerin yönetilmesini sağlamak üzere risk yönetim planlarının oluşturulması, bu hususların gözden geçirilmesi gibi bir takım alt ölçütler bulunmaktadır. Yine belirlenen risk düzeylerine göre gerekli önlemlerin alınması, iyileştirme çalışmalarının yapılması, iyileştirme çalışmalarının düzenli aralıklarla gözden geçirilmesi, bunlara ilişkin göstergeler belirlenmesi de yine alt ölçütler içerisindedir. Bir diğer akreditasyon standartı ise yine destek hizmetleri bölümünün altında olan tesis yönetimidir. Tesis yönetiminin asıl standardında sağlık hizmetlerinin kalitesi ve güvenliğini sağlayacak şekilde nitelikli bir tesis yönetimi yapısı ve işleyişini oluşturmak yer almaktadır. Bunun altında yer alan ölçütlerde ise işte tesis kaynaklı risklerin tespit edilmesi, tedbirlerin alınması, fiziksel durum ve işleyişle ilgili hususların çeşitli periyotlarda gözden geçirilmesi, işte bunun için kolaylaştırıcı düzenleme önlemlerin alınması ve düzenlemeler yapılması gibi pek çok alt ölçüt yer almaktadır. Yine acil durum yönetimi ile ilgili de standartımız var. Doğal afetler ya da olağan dışı müdahale, mücadele, ilk yardım ve tahliye gerektiren olaylara ilişkin tedbirlerin alınması gerektiğini söylüyor. Altında da değerlendirme ölçütleri var. İşte belirleyici, önleyici tedbirlere ilişkin acil durumlara yönelik planlama yapılması, acil durum yönetimine ilişkin eğitimlerin verilmesi, tatbikatların yapılması ifade edilir. Yangın algılama sistemlerinin bulunması, yangın durumunda zamanında müdahale yapılması, acil uyarı sistemlerinin yönetiminden sorumlu kişilerin belirlenmesi, acil kod sistemiyle ilgili eğitimlerin verilmesi de yine acil durum yönetiminin altındaki yangın standartı ile ilgili maddede yer almaktadır.
Tehlike ve risklerin yönetilebilmesinde öncelikle kurum ve kuruluşlarda mevzuatların, yasa ve yönetmeliklerin uygulanması esastır. Olağanüstü durumlarla mücadeleye hazır olmak ve olabilecek en az zararla bu durumu atlatmak tüm yöneticilerin temel görevidir. Sağlık kurum ve kuruluşlarında kalite değerlendirmelerinin ve akreditasyon hizmetlerinin sürdürülebilmesi ise riskin değerlendirilebilmesi ve azaltılması için kurum yöneticilerine faydalı bir kılavuz hizmeti vermektedir.